Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı haftalar. 18 Ağustos Pazartesi günü. Şimdi önemli iki tane konu var. Birincisi şu sosyal medya olayı. Arkadaşlar Instagram tarafına da özellikle mesaj attım. Benim size böyle Instagram'dan mesaj atmam falan işte gelin işte grubumuza katılın <laughs> falan filan gibi şey söz konusu değil. Bunlar sahtekar adamlar. Lütfen siz de artık kanmayın bu işlere ve direkt bunları şikayet edin birincisi. İkincisi bir kere son bir haftadan beri gerçekten yeni başlayan döneme, akademiye çok fazla ilgi alaka vardı. Hepinize çok teşekkür ederim. Herkes yıllardır ertelemiş olduğu şu öğrenme işine karar vermeye başladı. Burada en çok insanların söylediği şey şu: zamanım yok. İnsanların zamanım yok ama kaybetmeye paramız çok diyorlar yani. Zamanla ilgili bizde akademide hiçbir problem yok arkadaşlar. Çünkü bütün eğitimler video kayıt sistemiyledir ve video kayıtları alırsınız. İstediğiniz zaman, istediğiniz yerde, istediğiniz kadar izlersiniz. Pro Akademi yayınları canlıdır. Sabahları size özel analizler gelir. Hafta sonları seminerler olur. Bunlara da canlı katılamazsanız yine bunları da istediğiniz zaman, istediğiniz yerde izlersiniz. Artık şu bahane üretmekten vazgeçin. Evet farkındayım, zaman doğru ama şunu yanlış anlıyorlar. Hani biz böyle işte şu gün eğitim yapılıyor gibi değil. Bunu alıyorsunuz, çalışıyorsunuz istediğiniz zaman. Dolayısıyla zamanla ilgili bir şey yok. Lütfen artık bunları ertelemeyin. En azından yatırımlarınızı biraz bilinçli yapmaya çalışın. Bu akşama kadar onu uzattık. Dün çünkü çok fazla istek vardı. Dün sabah zaten başladık yeni dönem. Bu akşama kadar devam edeceğiz o kampanyada ama bu akşam itibariyle o bölümü kapatacağız. Haftaya baktığımız zaman başlarken hani kripto tarafında biraz sıkıntı var. Kripto tarafında biraz dikkatli olun. Bitcoin tarafında falan biraz satış var. Ethereum tarafı da falan zayıflıyor. Kriptocular biraz dikkat etsin. Altın tarafı yatmaya devam ediyor. Yatay konsolidasyon. 3250 dolar altına gelmediği sürece problem yok. Ama 3450 doların da üzerine gitmediği sürece çok büyük bir momentum beklemeyin. Bir problem yok. Borsa tarafı tabii ki kaymak getiri kaçtı ama hala güzel hisseler var. Hatta dün pazar seferinde birçok hisse konuştuk. Ama tabii ki bunu YouTube'da hani bu hisseleri söylemek çok doğru değil. Ama borsada önümüzdeki dönem bence her zaman fırsatlar olacak. Sadece şu andaki geldiğimiz noktada biraz daha o güzel paranın kaçtığı, biraz daha böyle bilinçli olmak gereken, biraz daha seçici olmak gereken bir dönem. Biraz zayıfız, iştahımız yok çok hızlı yükseldiğimiz için ama kağıt bazı güzel işler olmaya devam ediyor. Ben borsanın 2026'ya kadar gene satışlar gelse de kademe kademe iyi olma ihtimalini yüksek görüyorum arkadaşlar. Ama tekrar ediyorum, kağıt bazı.